Kontrol, bizi sizinle sohbetlerimizi hatırlarsanız demiştik ki yani inancın temelinde kontrol sistemi vardır.
Evet. Ama burada o zaman şöyle bir şeye dönmüyor mu? Yani bu artık insanın insanlıktan çıkıp biraz daha robot gibi yaşaması değil mi?
Ama burada asıl konu şu, ister dinlerde ister spiritüel derneklerde insanın tekamülünü, insanı kamil olma aşamasına baktığınız zaman artık suç işlemeyen, günah işlemeyen, kötü düşünmeyen, herkesi kabul eden, ötekileştirmeyen aslında ne oluyor?
İçi dışı bir.
Aslında ne oluyor? Robotluk aşaması olmuyor mu?
Evet, tabii.
Bütün inanışların, bütün felsefelerin finalinde insan robotlaşır aslında. Dolayısıyla burada biz aslında bir finale doğru gidiyoruz. Ben hep söylediğim gibi özellikle altın bilgi çağını ilan etmemin sebebi oydu. Sistemin içindeki bilgi, sistemin yaratma bilgisine yaklaştığı anda sistemin çöküşü başlar. Ve şu anda bu yapay zeka olayı bence artık bu şeyin finaline doğru geliyoruz.
Sonu diyorsun. Evet.